Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin küllü iradesinin tecelliyatı yeryüzündeki tüm mahlukatta ilahi inisiyatife göre oluşturulmuştur. Allah Azze ve Celle yeryüzünde var olan bütün mahlukatın hayat düzenini kendi ilahi inisiyatifiyle oluşturmuştur. Mahlukata baktığınız zaman sorumsuz bir hal yaşadıklarını görürsünüz, insan oğlu hariç. Diğer varlıklarda içgüdüsel hareket vardır fakat iradeye dayalı herhangi bir inisiyatifleri yoktur. Ancak insan oğlunun irade-i cüz'iyesi kendi hayat düzenini tanzim etme, kendi hayat düzenini istediği gibi yönlendirme inisiyatifini insan oğluna Rabbimiz vermiştir.